Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl eski Brawl Stars indirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi linke tıkladığımız anda sizi buraya gönderecek. Buradan buraya tıkladığınızda şöyle bir şey, şurada bir şey olacak. Şöyle göstereyim. Şurada bir şey olacak. Şuradan şuraya bak. Orada bir indirme işareti var butonda. Şuradan bir çarpıya tıklayacağım. Buradan indirme. Ben şurada ayrıntılara gireyim. Orada indirdiğim değişik kodlar. Ben de olduğu için ben bunu bir iptal edeceğim. Ondan sonra arkadaşlar gidiyorsunuz indirilenlerden giriyorsunuz. Geçip o şuradan mesela şu ya hani bizim oyunumuz arkadaşlar. Buradan bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra buraya bu değil. Bu şu. Çok benziyor. Gördüğünüz gibi. Ama Legacy adı. Arkadaşlar oyun içi de böyle. Dükkan eski dükkan. Şu taş almaya tıklamayın bence. Mesela para alalım hadi. Geliyor. Aa, para harbiden gerçek geliyor. Mega kutu açıyoruz. Hadi be, Tara çıktı. Hemen arkadaşım var, bir tane çıktığını alır vermeliyim. Tara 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 Tara. Eski Tara'ya bak ya. O kadar kötü. Bildiğin. Hadi be. Gale sandım, bulmuş. Bu oyunda Gale yok herhalde. İşte böyle bu çıkartıyor. Aferin, kutu öldüm ya, doğru. Her açtığım büyük ihtimalle karakter çıkıyor. Abi kutudan Nita çıkartanı da biliyoruz yani. Normalde tüm karakteri çıkartmak arkadaşlar uzun sürer. Böyle. Tara. Bence Tara ile oynayacağım. Konuşamadım. Rico çıktı. Rico da aslında güzel. Sokak Ninjası Tara var mı ki bu oyunda o zaman? Bakalım. Tara yok. Gelmemiş o zaman. Bu arada dostluk maçı kurabiliyorsunuz. Büyük ihtimal reklam çıkacak, anlaştım buna. Büyük ihtimal arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Aynen ya. Bir dakika. Aa, eskiden böyle mi? Gitmez. Aynen. Şöyle bir basit resimmiş. Bu eski yerlerde haritalardan var.
Yani oyun 2018'de başlıyor. Tara'nın atışı bir tık daha hızlı mı? Bana mı öyle geldi? Bunu bir söyleyeyim bana yorumlar. Bence bir tık daha hızlı ya. Baksanıza. Tara bu kadar hızlı değil. Piper da eski Piper. Onları göstereceğim birazdan. <laughs> Piper'ın Oo bak. Anam yakıyor. Unuttum. Adam kaç metreden bana vuruyor. Şey de yok. Emoji atma. Koşuş çok değişik ya. Ay alo. Anam her yerden. Aa, bu arada arkadaşlar ölünce arkamızdan mavi bir leke çıkıyor. Tabii birinci sıradasın. Tabii o benim. Yani iyi. Şöyle bir karakterleri göstereyim size. Arkadaşlar şeyli böyle. Böyle zıplıyor. 2018'deki şeyinde. Bir tane aynı. Colt burada yenilendiği için göstermiyorum size. Beni çok sinir etti. Burada aynı, göstermeye gerek yok. Burada benim en sevdiğim Bo değişik. El Primo değişik. Şuna bakın ya, alınır mı bu? Bu belki nasıl desem 29 taş anca gelirdi. Daha aynı Tara oynamıştım. Tara da böyle. 20 rütbe Rico 9999 kupa. Gördüğünüz gibi altın Rico. Mesela Rico da varmış. Jesse böyle yani çok bir beklenen bir şey yok Jesse'nin. Brock eskiden böyleymiş. Ben Tepli Brock sadece dans ediyor sanıyordum. Yani şurada herhalde şurada dans ediyor oyunda. Ama gerçek Brock da dans ediyormuş. Dynamike aynı zaten arkadaşlar. Barley bir tık daha burada nasıl desem eski. Poco'ya baktık. Poco da aynı. Daryl'ın tipine bir bakın ya. Karakter döndüremiyorsunuz böyle. Baga sokalım hadi. Bu arada bir şey merak ettim. Piper da eski. Pam de eski. Frank de eski. Tatilde koymamışlar arkadaşlar. Mortis. Şuraya Türk şapkalı Mortis yok değil mi? Evet, Türk şapkalı Mortis de varmış. Kendisi de varmış.
Genie zaten Genie'nin dans edişi değişti. Mesela burada daha az zıplıyor. Böyle ellerini oynatıyor. Öbüründe zıplıyor cımbır cımbır değil. Burada Beyaz Crow şu an çok şanslı. Beyaz Crow çünkü oyuna güncelleme geldiğinde çok hızlı bir hal aldı. Ben çok seviyorum. Mecha Crow zaten en sevdiğim. Leon. Leon'un zaten değişiklik yok. Bir şey merak ediyorum sadece. Leon'u çıkartalım. Bu arada bunlar da robot var. Leon'u çık. Hadi be, Pam çıktı. Arkadaşlar, videonun başına Pam çıkarttım yazayım. Kendi hesabımda zaten daha güzel karakterler var. Brawl Stars bile var. Bu arada gidip öbür videolarımızı izleyebilirsiniz. Öbür mod videomuzda. Yine indirdiğini nasıl indireceğinizi gördünüz. İşte arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. İşte arkadaşlar, bu kadar böyle çıkarttığım karakter. Kapan! Lan ben alayım mı? Bir şey merak ettim. Burada baktığımızda. Aa, bak. Çıkarttığımız karakterleri koyabiliyoruz arkadaşlar. Nita'yı aldık diyelim. Hadi Nita'yı aldım. Açtım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ben bana özür dilerim. Hadi be, sakızlı çocuk çıktı bize. Sakız ne alaka, lollipop çocuk. Bir şey merak ettim. Hızlı hızlı hızlı. Mortis zaten bu zamanlarda değişti. Allah'ım lütfen olsun, lütfen. Ben büyük ihtimalle buna baktım olmamıştı. Leon'un atışları farklıydı. Aha, duruyor. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Leon'un atışı çok farklı. Leon'un prosu olduğum için. Lan oğlum. 2 metre ileri kutuya niye vuruyorsun? Herhalde bu oyunda şeyde aksesuarlar yok. Bir şey daha merak ediyorum. Deneme mağarası yok herhalde bu sürümde. Bu oyunda gösterdiği yere atmıyor mesela bu. Böyle atıyor, 2 metre daha ileri vuruyor. Güzel bir şey. Vurma bana, vurma bana, vurma bana. Oy dediği anda öldürürdü beni. Çıkış. Karşında 20 rütbe bir Leon duruyor. Sen beni öldüremezsin. Lütfen. Bot da güzel oynuyor ha. Oo, aksesuar yıldızı. Oo, uy. O neydi kız?
Ben aslında yokum. Oğlum bak. Bak git ben. O bana vurdu oğlum. Adamı hasta etme. Ne? Bakın şimdi izle. Bir numarası. Ne san? Gördüğünüz gibi bir numarayım. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir de videoyu beğenin.